Sən də onun yeri.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyunumuzdayız.
Dünən ki, şey, qonşuluqda dünən şey, qonşuluqda dünən
Yeni bir oyun, kafa voleybolu oyunu. Ne kadar vakt oldu çekmemeyim.
yarısına zora qədər, ayın yarısına qədər verir.
Ama yeniden çekiyorum artık. Tamam, şimdi şu oyunumuzda devam edeceğiz. Kalmıştım.
Maaşı bizim otuz biri günü vurublar.
Şöyle ne? Kafa voleybolu. Şu oyunun adı.
Yarısını. Nə?
Hayır.
Maaşı denən ki, gec vurublar. Maaş yəni şey eləsələr, gecikdirərlər, nə bilim, nəsə narahat eləsələr.
Şöyle ne? Evet evet evet. Şöyle ne? Çok güzel oyun.
Denən ki, yəni otuz biri günü vurublar, gec vurublar maaşı.
Şuraya, şurada kulakçıklarımı da görüyorsunuz.
Həmişə iyirmi beşindən sonraya vururdular, otuzuna kimi vururdular.
Hayır.
Var ver ki.
Şöyle ne koyalım. Evet.
Niyə sındırırsan qada?
Evet.
Niyə çaxırsan?
Ve işte budur. Sıfır saniyede vurduk. Ve şunu da kazandık. Şimdi finale kimle çıkıyoruz be? Finale. Aa, benle şu takım neydi kardeş, baksana şuna. Şu şu takım.
Germaniya.
Germanya. Tamam. Germanya finaldayım. Bakalım kim kazanacak. Ne oluyor be?
Yaxşı, çıxartayım.
Abi ne oluyor? Şöyle ne? Hayır. Evet evet evet. Hayır. Hayır. Evet evet evet. Aa, şöyle ne? Bir koyalım. Ah. Uy. Oh. Parmaklarım. Evet evet evet. Aa ne? Abi. Tamam.
Nə oluyor qada sonra?
Daha denerim. Çocuklar şunu görüyorsunuz. Kulakçıkları yeni almışım. Şu klavyeni görüyorsunuz. Şu şuradan almışım. Tamam. Klavyeler. Ne? Şu kulakçıklar. Gördüğünüz gibi yeni almışım, oynayacağım. Şimdi oyunumuza... Oy! Sıçım.
Nə oluyor da sabah? Yo.
Tamam. Başlayalım.
Oynuyor.
Tamam. Tamam evet. Şöyle kafa atalım. At. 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 Uh. Evet. Abi şurada duruyor ahmak adam kimi.
Adam mini bunu.
<laughs> Şu gelişle ben şunu kazanacağım. Ağzımı açtım bir kelime dedim. Abi ne yapıyor lan bu? Finale
Na na na.
bir tane yıldız kazandık. Şimdi ikincisini mi kazanacağız? Yoksa bu ne lan? Nereye gidiyor? Tamam, şimdi de şu adamım çıktı. Şunu oynayalım. Kaç dakikamız olmuş? dört dakikamış. Ee, neler koyalım neler? Hiçbir şey yok. Tamam. Ne oluyor be?
Pullar nerede buradaki?
Evet.
Pullar nerede? Kimin qəpikləri manatlardan?
Aa!
bir doksan. bir doksan.
Hayır.
Sən mi işlətsən hə?
Şöyle. Şöyle. Hayır. Şöyle kapat. Abi kaybettim. Şu oyunu kaybedeceğim. Aa varmış. kırk beş.
Niye bu paranı? Navesin altında çakılıptı.
Şöyle kafa at. At.
Bu olmuyor mu?
Tamam. Evet evet. Hayır abi bu geçle kazanmayacağım.
Ya e, Nihat.
<gasps> Hayır.
Abi.
Pa pa pa.
Hayır. Ee, kaybettim.
Pa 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 pa.
Müziğe bakalım. Böyle mi? Da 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 da.
Gittin ya çıkarım bir şey.
Tamam. Devam. Ahmak. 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 Şöyle ne? Ahmak. Abi ahmak herif lan. Aa, ne yapıyorum? Abi yeniden yeniden yeniden.
Malik Kakas. Ay Malik Kakas.
Aa, mışla da işliyor bu. Şöyle ne? Neyse neyse. Şunu
Ay Malik Kakas. Malik Kakas.
tamam.
Ay Malik Kakas. Malik Kakas. Niye gelmişsin bize?
Tamam. Bu defa Fransa'yla galiba, yoksa Rusya'yla.
Sen bana düşmüşsün oğlan.
Hay ben.
Ay ay Malik Kakas.
Evet evet.
Ana. Ay ana.
Hayır.
Ana. Ay ana. Ana. Ay ana. Ana. Baba.
Abi. Şöyle ne? Abi. Dört dört.
Baba.
Kaç dakikamız oldu? Sekiz dakikamız olmuş. Hayır. Rrr. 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 Şöyle kafa atalım. Bir kafa da şöyle.
Ana.
Bir kafa. Bir kafa attım. Böyle.
Ay düşme ola.
O var kakası da uşaqlar yanında.
Tamam. Evet, işte budur.
Hadi gidiyor.
Hayır.
Ora gidiyor. Bizim eve.
Tamam.
Ya baklavalar.
Şöyle altı saniye. Beraber. Beraber. Bir.
Ta, baba.
Yedi. Aa, abicim ne yapıyorsun be ahmak? Abi yok be, böyle olmaz.
Ta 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 ta.
Tamam tamam tamam.
YouTube buydu.
Şöyle ne? Şöyle ne? Evet.
Ay ay mama. Var var kakası da gidiyor bizim eve.
Hay.
Başım dedi. Ne baş hala.
Ay.
Yox.
Ha.
Ayfə xala küsüb səninlə. Ayfə xala getmir sizə. Ayfə xalayı sən vurdun.
Kafacık. Kafacık.
Mən də getməyəm onun üçün sizə. Validə qanı da qoymayam getməyə.
Tamam, yeniden.
Qoymayacağam. Salma yorğanı o yerə. Götür yerdən onu.
Hay.
Nədir?
Hayır, hayır.
Sən niyə dolmuş artıq?
Hayır.
Olacaq da indi.
Hayır, hayır.
Qoy yorğanı yerinə.
Hayır. Evet, evet, evet ve bu kadar.
Qoy yorğanı yerinə. Yorğanı yerinə qoy da. Qoymayacağam.
Ben koyarsın.
Mən, o, mən qoymayam oyuncaq götürməyə danışan.
Kafacık, kafacık, kafacık.
Qoymayam mən yerinə. Get yorğanı yerinə qoy.
Hayır.
Nədir?
Ha.
Nə deyirəm onu elə. Get yorğanı yerinə qoy. Niyə?
Hayır. Abi kazanmadım.
Nədir qız, batırdın mı şalvarını dalını?
Hə?
Şalvarın dalını batırdın mı?
Üf.
Həblə su olmuş.
Tamam. Şunu oynayalım. Şuradan. Facebook'tan oynayalım.
Alınmıyor mu?
Tamam. Şu açılsın.
Ana götürü var kaka.
Başlangıç.
Burada kalak bu.
E resmi.
Bak, bak. Ana burada kalak.
Tamam. Beğenim.
Yox, sən mənə vurursan, qalma bizdə. Mənim evimdə qalma.
Burada
Tamam. Şunu da
Qalma sən.
atam gəlibdi mənə götürə, sənə döyəcək.
geçelim. Çıkalım.
Mən də atamı döyəcəm.
Tamam.
Ha, ha.
Hayır.
<laughs>
Quduruysan ha. Sən quduruysan, sən bu qulaqları eşəyin qulağını döndərəcəm ha.
Kaç!
Sən quduruysan.
Abi çok kötü.
Ata deyir, gələcək məni götürmə, səni döyəcək. Yəni mən də səni atamı döyəcəm.
Çok kötü. Aha.
Bizə gəlir, özü də məni döyür.
Ay.
Atası da, o balası da məni döyürlər.
Şeyle evet. Kafa. Şöyle ne? Bir tane. Bir tane. Bir tane. Hayır ama. Şöyle ne? Şöyle ne? Hayır.
Oy. Bana bana
Tamam, devam edelim.
Vay, sən kim isən ki?
da bana da
Ay ki var.
Bəs mən nə bəs nə duxa elə vururam ha?
Eee.
bana da
Dəlim abi, sən yarım saat qabaq vurub çıxmırsan.
Ona görə iki dən gəlmiyor ay bacım ha.
Yarım saat qabaq sağ gəlmiyor, amma iyi ki var axı.
Bana vurmadı.
Vurdum da.
Of.
Oh, sən yarım saat qabaq, elə yarım saatdan bir vura durarlar
Kaç! Kaç da!
Hanı
Ay ama.
Bana.
Hayır hayır. Evet evet evet.
Ya yanıma geldi.
Evet. Hayır.
Ne?
Hayır, ne olur ne olur ne olur.
Hı.
Sağ.
Hanı başın?
Bu da olmasın da kadar.
O maşın mı?
Evet, kazandım.
Kaçma.
Aa ne? Öl konuşma ve böyle.
Abi dalga mı geç? Ne dalga?
Tamam. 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 Başladık. Şöyle ne? Evet evet. Bir <laughs> Şeyle bir tane de bir tane de şöyle ne? Evet. Bir tane de. Evet. Tamam. Devam edelim. Abi ne yapıyorsun lan o? Tamam ve
Videoya bakmıyor.
Aa, aa.
Videoya bakmıyor.
Yo yo, heç nəyə baxmışam yox.
Niye?
Kazandım bu defa. Şuyla ama ben ne yapacağım? Şurada bitireceğim. Şunu da alalım. Bakalım nasıl bir şey.
Varis kaka. Ay varis kaka.
<laughs> Abi onu yakalamadım.
Ay varis kaka. Varis kaka.
Oo, ne yapıyor?
Ay varis kaka. Varis.
Oo,
Ay varis kaka.
oo. Hayır hayır hayır. Tamam çocuklar, buradan yine de devam edeceğiz. Sağ olun. Hoşça kalın.
Ne?